Herkese selamlar. Normalde araçlarla ilgili yardımcı olabilecek içerikler çekiyorum. Fakat bu videoda YouTube'a yeni başlayacaklar için yardımcı olabileceğini düşündüğüm ve baştan sona ne yaptıklarımı anlatacağım bir içerik olacaktır. İnşallah bu anlattığım bilgiler sizler için yararlı olur. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Adım adım anlatacak olursam, birinci adım beş yüz takipçi, son on iki ayda üç bin saat izlenme veya Shorts videolarından doksan gün içinde üç milyon görüntülemeyi aşması. Ben içerik üretmeye başladığımda bu seçenek yoktu. Daha sonra geldiğinde ise direkt tamamlanmış olarak gözüktü. Halihazırda bini geçkin abone ve üç bin beş yüz saat izlenmem vardı. Tamamlanmış olarak gözüktüğü için tarafıma iş ortaklığı maili geldi. Sizler de bu aşamayı aşınca aynı mail gelecektir. Mail geldikten sonra YouTube Studio para kazanma sekmesinden AdSense hesabı oluşturmamı veya tanımlamamı istediler. Ben AdSense hesabı daha önceden açtığım için mevcut hesabım var olarak seçtim. Böylelikle kanal AdSense hesabına bağlanmış oldu. Bu seçenek izlenme reklamlarını açmıyor. Süpers ve alışveriş sekmesini açıyor. Süper chat, süper etiketler ve süper teşekkür. Bununla birlikte alışveriş açılmış oluyor. Buradan gelen kazançlarınız kazançlar kısmına yansımış oluyor. İkinci adım AdSense hesabındaki kimlik, adres, telefon bilgilerini eksiksiz bir şekilde girdim. Daha sonra AdSense sayfasına girince vergi koşulları tamamlanmadı diye bir ibare çıkıyordu. Sayfada ödemeler sekmesinden ödeme bilgilerine, ödeme hesabı yazan yerden de YouTube olanı seçtim. Karşıma çıkan sayfada ayarlar kısmında ayarları yönet sekmesine girdim. Orada bulunan İrlanda, Türkiye ve A B D vergi bilgileri yer alıyor. Araştırma neticesinde hepsini doldurdum. Bununla ilgili birçok kaynak var. Vergi bilgilerini eksiksiz doldurduktan sonra AdSense'deki uyarılar gitmiş oldu. Bunları yaptıktan sonra tarafınıza banka hesabı ekleyin diye mail gelebilir. Banka hesabını daha sonra ekleyeceğiz. Üçüncü adım bin abone, son on iki ayda dört bin saat izlenme veya Shorts videolarını doksan gün içerisinde on milyon görüntülemeyi aşması. Bu benim için zorlu bir süreç oldu. Bunun da nedeni haftada bir video atabiliyordum. bin aboneyi geçtikten altı ay sonra dört bin saati doldurdum. YouTube Studio'dan para kazanma sekmesine izlenme sayfası reklamları ve Shorts akışı reklamları geldi. Bunları da aktif ettikten sonra videolarda reklam gözükmeye başladı. YouTube Studio'daki tahmini gelir kısmına her gün para yansımaya başladı. Bu tahmini gelir güncel kura göre on dolara ulaşana kadar hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Dördüncü adım, yine ben on dolar seviyesine yaklaşık bir buçuk ayda geldim. Daha demin de söylediğim gibi haftada bir video attığımdan dolayı fazla kazanç elde edemediğimdendir. Burada bir ekleme yapacağım. Para kazanmak için içerik üretmeye başlamadım. Hatta buralara geleceğimi veya bunları anlatacağım aklımın ucuna bile gelmezdi. Tamamıyla yardımcı olmak amacıyla başladım. Biraz klişe olacak ama beni bilen biliyor. Yaptığım yorumlardan da anlaşılır diye düşünüyorum. Neyse, on dolara ulaştıktan bir gün sonra tarafıma kimlik doğrulaması yapın diye mail geldi. AdSense hesabıma girdiğimde uyarı şeklinde çıktı karşıma. Kimliğimin ön yüzünü, fotoğrafını sisteme yükleyerek kimlik doğrulaması yapmış oldum. Bununla ilgili de onaylanıp onaylanmadığı hakkında mail gelecektir. Beşinci adım, kimlik doğrulama yapıldıktan bir gün sonra adresinize adres doğrulama işlemi için altı haneli pin gönderilecektir. Bununla ilgili de tarafınıza mail gelecektir. Herhangi bir takip kodu vesaire olmadığından dolayı bana ilk gönderilen gelmedi. Gönderme tarihinden yirmi bir gün sonra ikinci kere talep ettim. Bunun sonucunu altıncı adım ile birleştireceğim. Altıncı adım, vergi kesilmesi için hesap açma. İkinci pin istendikten sonra bunu beklerken vergi olaylarını yapmak geldi aklıma. Size yatacak paranın yüzde on beşinin vergisi alınması gerekiyor. Aksi takdirde vergi cezası gelebiliyor. Bunun da önüne geçmek için İnteraktif Vergi Dairesi sitesine girip sisteme T C'niz ile giriş yaptıktan sonra işlem başlat, vergi işlemleri, sosyal içerik üreticiliği istisna belgesi talep dilekçesini tıklayıp istisna belgesini çıkmasını bekledim. İki gün sonra bununla ilgili tarafıma mail geldi. İstisna belgesini yazıcıdan çıkarttım. O gün hiç bekleme yapmadan Halk Bankası'na gittim. Halk Bankası'na gitme sebebim bu duruma hakim bir durumdadır. Bireysel işlemlerden durumu izah ederek benden istisna belgesi alındı. Bununla ilgili iki hesap açıldı. Birisi blokeli, diğeri normal bir hesaptır. Blokeli yani para aktarılınca yüzde on beş kesecek olan hesabın I B A N bilgilerini banka size vermiş oluyor. Tekrar İnteraktif Vergi Dairesi'nden çıkardığınız istisna belgesiyle aynı sekmede olan sosyal içerik üreticiliği banka bilgilerini bildirim dilekçesine tıklayıp banka bilgilerini ve I B A N bilgisini girdim. Bu yaptığım işlemi sabah saatlerinde yaptım. Öğleden sonra tarafıma mail gelerek işlem onaylandı. AdSense hesabıma giriş yaptıktan sonra ödemeler sekmesinden ödeme bilgilerine girip ödeme hesabını YouTube olarak seçtim. Banka hesabı tanımlama işlemine girip blokeli hesabın I B A N bilgisini buraya da paylaştım. Tarafıma mail geldi. sıfır on kuruş ila sıfır doksan kuruş arasında bir para yatıracaklarını ve buna göre hesap doğrulama yapacağımı bildirdi.
Bu mailden bir gün sonra hesabıma girdiğimde yatırılan paranın değerini AdSense banka hesabı doğrulamadan aynısını seçip doğrulaya tıkladım. Böylelikle hesabımız da doğrulandı. Son işlem PIN kaldı. Gönderilen tarihten on dört gün sonra P T T dağıtım merkezine gittim. Not olarak gittiğim yer P T T bayi değildir. Büyük bina dağıtım merkezidir. Orada durumu anlattıktan sonra ilk olarak adres ile dağılmış kargo içlerine baktılar. Yoktu. Aradan iki gün sonra tekrar gittiğimde yine yoktu. Benim burada şansım iyi birisine denk gelmem oldu. Oradaki görevli telefon numarasını tarafıma vererek her gün sabah hatırlatmamı istedi. İkinci kere hatırlattığımda kargonun geldiğini söyledi. Bu arada Sakarya P T T Dağıtım Merkezi tekrardan kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Son işlem olarak AdSense hesabıma giriş yaparak ödemeler sekmesinden doğrulama kontrolüne girip gelen pin kodunu girerek adres doğrulamayı da yapmış oldum. Baştan sona YouTube serüvenim bu kadar. Anlattıklarım karışık gözükse de işlemleri yaparken aslında basit olduğunu sizler de göreceksiniz. AdSense sayfası da bizleri yönlendirme konusunda gerçekten çok başarılı. En sıkıntı sayabileceğim işlem pin kodu. Bir türlü gelmek bilmiyor. Bu konuda da sizlerin gönderim tarihinden on dört gün sonra her gün P T T dağıtım yerine gidip sorgulamanız gerekiyor. yirmi bir gün sonunda eğer gelmediyse muhakkak tekrardan isteyiniz. Yeni başlayacaklara veya hali hazırda bu işlemleri yapacaklara yardımcı olabildiysem ne mutlu. Sorularınızı yorumda belirtmeyi unutmayınız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.